Arkadaşlar, şimdi bizim kaldığımız pansiyonun, yani guest house'un caddesinin başına geldik. Böyle gördüğünüz gibi boydan boya böyle bir kanal var. Bu karenin içindeyiz böyle. Etrafında bir kanal var. İçinde böyle daracık caddeler, bu Eskişehir dedikleri. Arabalar zor geçiyor. Şimdi kaldığımız şeyin, caddenin, bizim guest house'un olduğu yere doğru gidiyoruz. Burada böyle cadde içinde barlar var. Bayağı animasyon var. Gündüz de tabii sakin. Akşamları millet geliyor, böyle bilardo oynuyor. Birasını içiyor, eğleniyor. Burası Red Dragon'muş. Burada ne var? Şöyle. Burada da bilardo oynuyorlar. Hepsi burada yan yana. Gördünüz mü papileri? Görüyor musun? Papileri, papileri. Nasıl eğleniyorlar? Burada genel olarak bütün bira barlarında böyle bilardo masaları vardır. Birasını oynarlar. Burada 3 saatte çamaşır yıkıyormuş. İyi. Bizim çamaşırları veririm. Burada yıkatırız. Hemen. Böyle sağlı sollu masaj salonları. Burada gene böyle bir ufak bir bar. Tabii şimdi yüksek turistik sezon olmadığı için şehir daha sakin. Yoksa buralar full dolu. Yılbaşı üzeri burada yer rezervasyonu yapamazsınız.
Bakın bazıları kapalı. Alman ne diyor? Alman bira bahçesi diyor. Bakın. Burası da Paris restoranmış. Fransız mutfağı. Onlar da temizliyor. Dediğim gibi 9'da mutfaklar kapanır burada. O kediye de bak. Keyfini yapıyor. Görüyorsunuz burada. Adım başı guest house. İçerilerde. Orada var. Burada var. Burada motosiklet de kiralıyorlar. Bisiklet de kiralıyorlar. Burada gene bir tane var böyle. Bunlar hem guest house, hem bar, hem kahvaltı. Bunlar işte kiralık motorlar bunlar. Bakın. Burada gene bir guest house. Bizimki de şu. Karşıdaki hemen. İsim vermiyorum. Çünkü reklam yapmıyoruz onlara. Burada da şöyle bar, kahve ve restoran var. Şöyle caddenin biraz ilerisine gidip dönelim. Bu kaldığımız yer böyle. Ama yanında böyle gördüğünüz gibi karşılıklı başka yerler de var. Ha, burası da güzelmiş. Ama bu restoran ve bar. Burası şey değil. Guest house değil. Ama restoran güzel bir yere benziyor. Burayı bir deneyebiliriz. Bu akşam bildiğiniz gibi müzik festivalinde orada bir şeyler yedik. Oo, bakın burası da böyle daracık böyle hareketli caddeler. Çoğunda live müzik var.
Bu taraf çıkmaz sokak zaten. O tarafa hiç gitmeyelim. Zaten arkadaşlar burada kesip şeyimize gidelim veya bir bira içelim. Artık Dilek'in kararı. Karar Dilek'in. Ne yapıyoruz? Bira içelim. Tamam. O zaman bira içelim. Seç hangisini? Buna mı, öbürküne mi, hangisine? Hadi seç bir tane de girelim. Konuşa konuşa. Aa, burada müzik varmış. Bak gel burada ama dolu burası. Yer yok. Burada oturacak yer yok. Gel oturalım. Tamam, keselim mi? He? Thank you.